Ee, evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Joker'in e, Redis'ine tepki vereceğiz. Burry Soprano'ya attığı, evet. <clears throat> Bakalım trend videoda sekiz. Ya dün çekecektim. Uyumuşum amına koyayım.
Ne vatan hainiyim.
<laughs> Neyse, müzik Johnny Crash Beat Sin Ferrar, bilmiyorum bu kim. Zaten Joker yapıyor bu işleri. Joker, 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 tamam. Her şey on numara. Hadi başlayalım yavaştan. Sözler var mı? Var, tamam. O zaman başlayalım yavaştan. Hadi bak. Çok iyi bir giriş.
Senle taşak geçtim hiç değildim ciddi pimi çek. Anons ettiğim şov striptiz.
Oy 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 oy. Direkt başladı aga. İşim battle. Sen taşak geçtim hiç değildim ciddi. Evet, bu ilk satır direkt Redis olarak algılanabilir bence. Pimi çektim piç, şimdi işim bitti finish. Güzel. Devam bakalım.
Buna sevindin mi cidden Mary Jane'in paran aldığın altmış altı bin lira cash değil.
Mary Jane'in para eden tarafı müzik değil ki. Pukka'dan aldığın altmış altı bin cash değil ve taksitliydi. Oy.
İdam, idam.
<laughs> Dostum sakin ol. Joker sakin, bu sakin.
Be taksitliydi. Seni hapsettiğimin farkında mısın? Vaktin bir kart ki yazarsın Almanca nakaratı olur Legli be.
Oy, burada yine şey Alman e, kim ne amına?
Kim arıyorsun amına koy?
Ha, kokainadan çaldığı parçası yine bir gönderme var. Ananı satayım, ne oldu lan? Amına koyayım, dur. Ha tamam. Şimdi diyor ki, burada diyor ki, ne diyor? Diyor ki lang lebe ganja diyor, ganjayı çok severim gibi bir şey bu galiba. Ya o diyor Almanca yine çalarsın diyor, ottan bahseder sonra seviyorum falan dersin diyor. Buraya. Ki bayağı da iyi saplamış ya.
Tam on üç saat kafası var.
Ama soprano leşinden iyidir. beş bin dolarlık parfüm sıkın şu
Oy, beş bin dolarlık parfüm sıkın şu yavşağa. Evet yine oğlum her iki satırda bir punch amına koyayım, vay amına.
yavşa. Kes sesini bir sus bakalım, bir kıvılcım yeter sana. Bir kırk dokuzdaki
bir kırk dokuzdaki meteorun Çukurhisar'a düştü. Oo, oo, o meteoru biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Çok iyi lan.
meteorun kilometre ıskaladın. Dinozor ekosisteminde yoksun böyle, seni kürdan olarak kullanıp atarım.
<laughs>
Kumlarak da para falan satmama gerek yok oğlum, kalmak için Hilton.
Hayda, evet yine bir Redis, yine bir punch. Ne oldu lan, nereye gitti amına? Ha tamam.
Oo, çok güzel, devam.
Armağan ettiğin şey tek testisime yetti. Yollar mısın bir tonda? Willy
Üf.
He, konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi.
Ne yapıyorsun amına koyayım Joker ya? Bu ne amına, sabah sabah kafam bir çok iyiymiş lan.
Wonka çikolata krizine girerse götünde bir çubukla dondurmaya dönüşürsün dil konda.
Çok doğru amına koyayım. Joker'in her şarkısı Trend iki. Trend onun içinde yani kesin olarak.
Mado otoparkına gelemediğini kaç kez söyle. Azalt gözüme baktın korktum ha Garolay'ın gibi mi? Sayende
Arada bir dinlen, halüsinatifleri azalt. Hapları diyor. Garolay'ın gibi mi? Gözüme baktın korktun ha. Vay amına.
gülüyorum haline hatırlayıp hala Nisan ayının birini.
Black Jack şarkısı.
Nasıl bitirebilirim bilmiyorum lan zaten hiç olmayan rap kariyerini.
<laughs> Aga ne yaptın ya? Oğlum ben tarafsız olacağım diyorum. Tarafsızlık da bırakmıyorsun amına
Aha daha yaz. Gerçek öyle.
koyayım.
Seni bir peçete gibi buruşturup çöpe attığım zaman kurtulacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Jokzilla'nın tüketicilerini YouTube yorumuna
Dur lan kaybettim. Nerede amına?
tutturacağım ve nasıl rezil olduğunu unuttuğun an dönüp
Jokzilla'nın tüketicinin YouTube yorumuna tutturacağım. Hadi bakalım.
baktığında utanıp sustuğuma dua edeceksin. Soprano seni döndürür hayranlarım çocukluğuna. Yaptığın
<laughs> Burada iki üç tane hayranlarına, fanlarına bir respect atmış. Bence çok da iyi olmuş yani. Abi ya niye kitle üzerinden diss atarsın ki insanlara amına koyayım? Niye kitleyi karıştırırsın ki bu işe? Senin işin karşı taraftaki adamla, değil mi? Buraya öyle yaptı amına koyayım. Ama Joker iyi bir şekilde res respect, respect atmış. Aynen, devam.
Redis değil Redis, taptığın Lil Pump six nine ve Travis.
<laughs> Şimdi burada iki üç tane yavşak gördüm.
İdam!
Diyorlar işte Travis'in aylık dinlenmesine bak, yıllık dinlenmesine bak, Lil Pump'ın bak. Lan amına koyduklarım
Kes lan. Amına kodumun oğlu. Lan amına.
böyle bir şey mi olabilir ya? Bunu nasıl karşılaştırırsın lan? Senin hiç zekan gelişmemiş mi?
Çakma Miami Yasin'le disleşiyorum amına koyayım kahretsin hangi flow seksinden bahsediyorsun
<laughs> Yine yenilemiş.
kes bitch. Doktor öldü koyamadan teşhis. Çok acele para değil çelik alaşım
Evet, çap. Çap kısaltmasını Çelik Alaşım Punch'la devam ettirmiş ki güzel repunch.
Panço kısaltma cenazesin cash bitch. Çek tespih pes et.
Vek diyor. Kötüsün diyor. Kötü bok rapin diyor. Diyor ki eziksin diyor. Sen cringe'sin diyor. Utan, utan veri, utanç vericisin diyor.
Fresh bir stil bul her şeyin çakma keşfeder leş şimdi. Kaç dolardı parfüm beş bin.
<laughs>
Resleşme burası bir crash ringi değil böceksin nesip geçti.
Üf üf üf. Yavaş yavaş.
Lütfen bir daha fuck soprano güle güle cezaevine.
Fuck sop, soprano.
Okumazlar esameni bile.
Demiş, ben demiyorum, o demiş.
Rezaletini de yanına al hesabı yerine öderim ne zahmeti be bana diss yapmak intihar silah şakanla Rest
Abi çok doğru yani Joker'in nereden baksan bu rap bokunda ne kadar var tahmin edemiyorum. Çünkü ben direkt başından beri dinlemiyorum adamı sonuçta ben on yıldır bu işin içindeyim. Ve adam ne zaman birisine disleşse amına koyayım adam yok oluyor piyasada. Flowart amına koyayım şarkı çıkarıyor adam on K'da yirmi K'da belki çok feat atsa yüz K iki yüz K amına koyayım. üç yüz desen işte öyle kanka, hiç kimse yok amına koyayım, yok kimse kalmadı piyasada. Bir patron sıyrıldı, patron da yani pop oldu amına koyayım, pop.
Gittik geldik. Aha da Ayasofya.
Vex streslisin, pestilin çıkana kadar Barcelona'yım, yes
<laughs>
press. Eskişehir İstanbul Express. Mikrofonu bırak yere et the
Şimdi İngilizcem yoktur ama bir çevireyim. Tez vakitte diyor ki çünkü diyor ben iyiyim diyor. Ha pes et diyor tez vakitte çünkü ben çok iyiyim diyor.
best yaparlarsa kırarsın.
Veş pes. <laughs>
Bak. Ne oldu? Dört kere hadi.
Yani var mı ihtimali bilmem ama pornoba koysak repunch olarak bana dersin sen fuck face.
Oy, bu çok güzelmiş. Bak Redis olarak çok iyi bir şekilde vurdu.
Her halükarda seni yüklediğim yer sahibinden.
Sahibinden.
Tek şansını harcadın acımadı bak canım acaba bu karga
Şu flow değişimine bak.
Soprano seni yüklediğim yer sahibinden. Tek şansını harcadın acımadı bak canım acaba bu kargacık burgacık bir hikayenin başı karmaşık ama davranıyorsun yapmacık.
Çok iyi. <laughs>
Rapçi yok hepsi kapkaççı torbacı.
Evet, bu Emobi'den olsun, çevresindeki arkadaşlar olsun. Öyle yani torbacı diyor. Bilmiyorum. <laughs> Ben tarafsızım aga. Devam. Ama diss çok yani çok iyi olmuş. Amına koyayım fare nerede? Ha. Dur şimdi diss'i bir beğenelim çünkü hak etti yani. Hak etti diyor. Çünkü hak etti amına koyayım. Devam.
Sen de en az uyuşturucu tacirleri kadar suçlusun.
Hadi bakalım bu şey gibi olmuş. Şam'ın Sikem Up'taki gibi düz okuması gibi beat'in üzerine Uzi için.
Tek tehlikeli olduğun konu bu. O çocuklar Mary Jane şarkısından bir bok anlamıyor diye bu senin şarkını eğlenceli
Doğru söylüyor. Ben Otla Hap, Gang, çete muhabbetine çok karşıyım ya.
yapmaz. Asıl eğlence şimdi başlıyor. Doktor
Anana selam söyle. İlgisiz kalınca ilgi arayan er.
tekrar dene tek
Tekrar dene, tekrar dene, tekrar dene. Sonsuz kere tekrar. Ama yersin yine headshot. Şimdi burayı telif yememek için burayı biraz hızlı geçeceğim.
yersin yaştan kaybet. Ay bana lay lay lom rhyme'lar yara vermiyor bayanlar baylar. Doktor oldu rahmet.
Diyor ki Jokzilla seni bu laneti şatoya kilitledi maalesef. Oyunu baştan kaybettin yani. Bye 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 diyor. Aga şimdi değerlendirecek olursam. Diss on numara olmuş. Bak nefis. Lezzetli bir diss olmuş.
Bakalım yorumlara. Herkes ölmüş falan demiş zaten, tamam. Ee, ben çok beğendim. Beat'in üzerindeki flow değişmeden Joker'e alışkınız amına koyayım ya. Joker amına koyayım, bu ne bekliyorsun ki abi? Yani ne kadar tarafsız olursam olayım, bir disleşme varsa abi Joker yani, isim Joker. Yapacak bir şey yok amına koyayım. Ya patron patron bile şey yapamamışken Burim yapacak amına koyayım bu işi. Neyse, ben çok beğendim disi. Benim fikrim bu yönde. Yani Burun'un disi sağlamdı. Doktor amına koyayım, doktor da on dakikası telif yedi. Onu da yükledim ama bir boka yaramıyor. İzlemeyin yani boş boşuna. Ben beğendim. Kısacası beğendim işte amına koyayım. Ben bunu dinlerim, playlistime alırım. Diyeyim ya, ama bence Joker Drill'den devam etsin. Drill Joker'e yakışmış yani. Neyse, bu da yakışmış, hiç fena değil. Şöyle Joker'den bir battle başladı diye bir parça gelse üf ne güzel olur lan. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz videoma beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın. İnşallah telif yemem amına koyayım. <laughs> Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Amına koyayım, hadi bitir.